Bu mübarek bayram gününde anne babamız başta olmak üzere sevdiklerimizi sevindirelim. Küskünlüklere ve dargınlıklara son verelim. Kine, öfkeye, hasede ve fesata sırtımızı dönerek birbirimize sarılalım. Bizleri bayrama ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Bayramın mübarek olsun baba.
Bayramımız mübarek olsun.
İyi bayramlar evladım.
İyi bayramlar kardeşim. İyi bayramlar. İyi bayramlar usta. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Bayram mübarek olsun. Ahmet, bayram mübarek olsun.
Hele hele hele. Bayramınız mübarek ola.
Sağ olasın Hafız. Allah seni devriyesine kazasız belasız ulaşmayı nasip etsin inşallah.
Amin. Ağız tadıyla inşallah Seyit Ali.
Amin.
Ağız tadıyla. Cumali. Bir bayrama daha kavuştuk değil mi? Şükür. Şükür ya. Allah kabul etsin. Adetinizi yerine getirmişsiniz maşallah.
Görevimiz Hafız. Paylaşmadan bayram olmaz.
Öyle.
Allah ağzımızın tadını bozmasın inşallah.
Amin.
Amin.
Allah ikramınızı kabul buyursun. Lakin sadakanın en büyüğü selamlaşmak. Hadi şöyle bir kucaklaşın. Bayramlaşın da o lokmalarımız boğazımıza dizilmez. He?
Hafız, beni can evimden vurana elde vermem, kucaklamam da ben.
Ayıp oluyor Metin Cumali amca.
Herkes kendi ayıbına bakacak.
Mithat. Ne yapıyorsun Mithat? Kendine gel. Ayıp olmayayım babamın yanında.
Kusura kalma.
Yok. Ne kusuru Hafız? Kusur da bizim. Kusurlu da bizden.
Haydi. Haydi.
Sen ne diye tutuyorsun beni abi? Babama yapılanı yiyip yutmak yakışır mı bize?
Ne yapaydım ya Mithat? Bırakaydım Cumali emminin üstüne yürüyecektin ha. Ya hiç yakışayım sana?
Ha ona yakışıyor. Babamın elini havada bıraktı adam.
Yeter! Edebini bil. Lafını ölçe konuş. Sen ne o adam dedin. Benim çocukluğum, gençliğim.
Ama baba.
De hadi. Konakta kurbanı bekliyor.
Aha. Haydi. Haydi.